<clears throat> Merhabalar. Bugün harika bir mekandayım. Başkonuş Yaylası'ndayım. Ormanın içinde gerçekten nefes alabileceğimiz, sade kahvemizi içip keyfimize bakabileceğimiz harika bir alan inşa etmişler. Bugün Ağustos itibariyle bu serin havada esen rüzgarla beraber gerçekten doğallığın, doğanın içinde olmanın keyfini bütün hücrelerime kadar hissettiğim bir zamandayım. Şunu geçirmek hayata çok işlevsel bir yerden katkı sağlayacak yaşamımıza. Hepimizin hayatında problem olarak kabul ettiği, zorlandığını hissettiği birçok meselenin arka planında, eee, çözüm için yapılması gerekenler, değişmesi gerekenler, dönüşmesi gerekenlerle ilgili çok büyük kabarık listeler bulunuyor. Ama böyle bir yere geldiğinizde, doğayla iç içe böyle bir alanı deneyimleyebildiğinizde ilk fark ettiğiniz şey şu oluyor. Ne kadar yüksek ağaçlar, ne kadar açık bir gökyüzü, ne kadar geniş bir alan ve bunun bedenimdeki tezahürü, o genişliğin içerisindeki küçüklüğümü fark etmek, bedenimde gevşemeye, rahatlamaya, yüzümde bir tebessümle etrafıma hayranlıkla ve merakla bakmama vesile oluyor. Ve anlıyorum ki arkamda o problemler yığını ve gerekler listesi olarak kabaran sistemler küçülük, hemen minik, küçük meseleler haline geliyor. Evet, yapılması gerekenler var ama o kadar da güç değil, o kadar da zor değil. O yüzden hepimizin yaşadığı şehir hayatı içerisindeki o sıkışık düzen evlerin, iç içe bitişik binaların, ilişkisel anlamda da böyle sürekli sürekli bir arada bulunmaların getirdiği boğulmalarımızın, zorlanmalarımızın ve dolayısıyla yaşadığımız zorluklarla başa çıkmak için kendimizi güçsüz ya da ümitsizliğe doğru kaydığımızı hissettiğimiz zamanlarda aslında, eee, böyle mekanlar, böyle alanlar bizler için harika birer çıkış kapısı. Esen rüzgarı, arkada öten kazları, etrafında kendi halinde sakin ritmiyle keyfine bakan insanları, kuşların cıvıltısı gibi oynaşan çocukları doğayla iç içe bir yerde gözlemlemek her şeyin aynı kalmasına rağmen bana da kendimi çok daha iyi hissettiren bir deneyime dönüşüyor. O yüzden, eee, gerçekten hayatımızla ilgili zor olduğunu zannettiğimiz şeylerin küçük olduğunu gözlemleyebileceğimiz mekanlara ve deneyimlere ihtiyacımız var. İyi ki bugün buradayım. İyi ki bunu deneyimleme şansına sahip oldum. Sizler neler yaparsınız? Sizin büyük sandığınız dertler hangi mekanlarda küçülecek acaba?
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Şeye, e, dolap yok mu? Dolaba.